Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dün yarım kalan bir meselemiz vardı Arda Şaksız'la. Kaça kasıyoruz lan şu an? Bronz 3 mü?
Evet.
Evet, bronz 3. Yine bir rank kasacağız. Sonra dağılmaca. Bugün günlerden çarşamba.
I'm more than
<laughs> Günleri karıştırdım lan. Tatil günü hiç saymadım ya.
Have a cookie!
Tabii Çağan için 2 gün öncesi pazardı.
Evet.
Bizde okul vardı ama Çağan'ı pazar.
Tabii oğlum ben pazarda çalıştım lan.
Pazar
Eşek. Eşek, ben dün pazarda çalıştım.
I'm boiling over!
Ben senin... Lan işte çalıştım.
ne? İşte çalıştı.
Evet.
Nerede çalıştı?
Cremation station!
Gerisi... Söylemeyeceğim, sonra benim yerimi falan bulurlar. Başımıza bela alırlar.
Memleket.
Memleket Kürdistan.
Memleketle alakalı iş mi?
Aynen, memleketle alakalı.
<laughs> Senin memleketin.
Vicious destruction!
Neyse, ben çok konuşmak istemiyorum. Ulti boşa gitti ya. Arda piçininkini de çaldım. Oy amına kodumun evladı.
Time to get big.
Arda da parsel sorguda çalışmış.
A mom on a mission!
Panelcilik yapmışlar.
Have a cookie!
Ama panel boş. Panel
Peki ya hiç polis geldi mi? Ne paneli? Panel satıyor mu diye sordu mu?
I'm boiling over!
yok, dedim sorgulamıyor.
Polise. Polisler ama panel kullanıyor abi. Onlara illegal değil. Biz kullanınca. Aynen abi, trafik polisi plakanı sorgulamıyor mu?
Yo, sorun.
Sorguluyor. Abi TC'mizi de alıyor.
I'll nurture ya.
İsim soy isim şehir buluyorlar abi.
Çok ayıp.
Harbiden biz de bu teknolojiden yararlanıyoruz. Ha polis ha ben yapmışım. Ne olacak ki yani? İkimiz de bu ülkenin vatandaşı değil miyiz? Ne bu düşmanlık abi? Hep ya bu süper çalılar da her yere geliyor amına koyayım ya.
Ya bu alıp geçtim.
Ben değişiklik yapacağım.
Senin boğmama falan.
Hayatımda değişiklik yapmaya karar verdim.
Ya yine Brawler geldi lan.
Serpil de gelmiş.
<laughs>
Aa, karşıda Brawler var. Bunlar bot mu acaba?
Ya Brawler mı gelmişti geçen?
Karşıda da Brawler var, bizde de var.
Ya Brawler. Ya Brawler şeydi ya, adamlara ismini değiştirip Brawler yapıyordu.
Oğlum
Let's turn up the heat and serve.
Öyle bir efsane vardı. Doğru mu?
bence o gerçektir ya. Mesela mantıklıdır bence.
Dish and dash.
Tomar 753'ü Laz mı çıkardı? Öyle diyorlar.
Kemal değil, o TRT değil de. Öyle bir şey.
Hayır abi, adamlar araştırmış. Tomar 753'ü Laz Ali yapmış.
Easy.
İşte gidiyor. O çiftten gidiyor.
Ama hayatımda asla ismini Tomar 753 yapmadım.
Ben 277 yaptım.
Oh kral. Abi banlanmadın mı peki? Sonuçta illegal adam.
Ama
I went in
Ay ananı.
oha. Gel şu Brawler öldür ya.
So many kids, so few cookies.
Gel şuraya. Gel pus. İlla. Ya Brawler sikiliyor.
Brawler piçine bak lan. Kill mi çalıyor bu amcık?
Lan amına koyayım.
Şans eseri çaktık he.
Vallahi öbür tarafa gidiyor.
Anlatacak zaman yok. Oğlum bu nasıl banlanmış?
I have one yummy.
Eski bu Facebook hesabımı aldım.
Vay am.
Ama o şey değil. Minecraft postları paylaştığım vardı bir tane. Onu.
Sigma.
Aynen.
Ya oğlum Edgar sevdanız ne sizin amına koyayım.
Harbiden lan Edgar yani çok ayıp bence.
İsmi bile ayıp.
<laughs> Edgay abi, Edgay. Mesela Poco gay olmuyor. Ya da ne bileyim Rosa gay olmuyor. Ama Edgay tam uyumlu.
All sales are final.
Bunu Supercell boşuna yapmaz ha. Bu adamlar hep bir gönderme yapıyor çünkü. Farkında mısın?
Oh, I have the money. Don't worry.
Mesela karakter gelecek, önceden fragmanlara koyuyorlar.
Yardım et aşağı.
Edgay de bence bunlardan biri.
Cash is king.
Frank var ya orospu.
Tell the bank I'm busy.
Bizim şeyin interneti yok. Öldü bile.
Everything's for sale. Tell the bank I'm busy.
Ananın amını sikeceğim oğlum senin.
Oh, you caused me a sale.
Ananın amını sikeceğim. Mal amcık, mal amcık, mal amcık. Cikam cikam cikam.
Ooh, 5% discount on selected items.
Cikam der misin arda arda? Lütfen.
Amcık amcık amcık.
<laughs> Money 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 money. Aa, ibneye bak. Money money green green.
That's coming out of your paycheck.
Orospu.
Only a minor setback.
Gale almış gale.
You try, you buy.
Aa, money money green green'i şey yapıyor yalnız, grip yapıyor. He, adamı aşağılıyorsunuz ama eskorta <laughs> gidiyor adam yani.
Oh, you cost me a sale.
Poco gidiyor mu mesela?
Hey, ka-ching!
Money money green green.
O
Emzik sikiyor.
Ha, emzik.
Uf. Oğlum Letgo'da küçük çocuk çorabı satıyorlar.
Winner, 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 winner! I can't take it anymore!
<laughs> Annen 18 yaşında tam benlik.
5% discount on selected items.
O Arda şarkıyı soktu çıkardı dayadı.
Evet, tamam.
You can't spell.
5'e 4 oynamışım.
Sen kendin olmalısın.
Arkadaşlar hayvan gibi video çekeceğim artık. Anama sövüyorlar yoksa. Belli şahıslar.
Leon sikiyor. <laughs> Bir Leon var.
Leon'da 11 seviye yapmışım. Oha, Louis Vuitton cüzdan almış lan Arda. Parayı bulmuş.
Ya çakma mı koyayım ne?
Oğlum orijinal Paris yazıyor.
Var.
<laughs>
Var.
Made in Kürdistan yazıyor abi.
You try, you buy.
<laughs> O kadar değil hocam.
Hocam o kadar değil. Beni biri görüyor. Oğlum göz çıktı.
Sana görüyor ama.
He. Amcık oğlu, amcık oğlu, amcık oğlu, amcık oğlu.
<laughs> Everything is fine.
Nasıl öldü lan Edgar'ı?
Oğlum uzağa gidince dalayarak korkuyor.
Sweet smell of success.
Bu piçlerin kafasını sıkmazsam
I'll be right with you.
arkadan vurdum. Hadi bakayım.
Open for business.
Sen bunu indir.
Arda peki şey der misin? Görmeden hadi bakayım.
Just take it up with my accountant, please.
Ya buradan gelenin bunu koyuyorum.
Mına koyuyor musun, amına mı koyuyorsun? Ben şu an çok boş takılıyorum. Amını sikim, amını sikim, amını sikim, amını sikim. Oo, taraya sokuş çıkarış.
No refund!
Oğlum git, git.
<laughs> Everything is the bank, I'm busy.
Senin ananı dilini sikeceğim.
Buy! You buy!
Amcık azı iki tane hiper şansı şey
Arkadaşlar bu karşı takım bakın. Şimdi bunu şikayet ediyoruz amcıklıktan. Tamam mı? Bunu. Diğer Edgar'ı da amcıklıktan şikayet ediyoruz.
Ne sıra videolara bilin isterim. Zıkkım sıkmayı biliyor musun? Zıkkım sıkmayı.
Evet. Bak şimdi bu domuzun burunlarını çatır çatır.
<laughs> İsmi bile yapmış amına.
Hadi oğlum.
Hayır ben Enes Hat'tan takip ediyorum da sen <laughs> nereden biliyorsun?
Ben de yan hesap Arda Şaksız'dan izliyorum gizli gizli. Arda Şaksız çok iyi oldu benim için ya. Tüm kırları takip ediyorum kimse.
Anne hesabından daha çok takılıyor.
Ha?
Anne hesabından daha çok orada takılıyor.
Open for business.
Yok oğlum o kadar değil. Sadece bakıyorum kimler atmış he diyor.
That's I'm a cool cat.
Evet ya.
Bir de kendime attığım hesapları takip ediyorum çıkıyorum.
Back on the grind.
Onlar zaten barışık mı lan?
Ya Icardi bu saatten sonra ne kadar barışırsa barışsın. Gavatinho.
Bence Gava yani abi.
Gavatinho'dur.
Gava
Smell of success.
Harbiden. Bir de bunu kabul edip geri evlenirse bunun üstü yok.
Only a minor setback.
Bu artık Gavat değil Icardi diye yeni bir tür çıkacak. Mesela Gavat bir küfür ya.
Everything's for sale.
Icardi de onun üst seviyesi. Anlıyor musunuz beni hocam?
Just take it up with my accountant.
Sen
Abi Icardi zaten bundan önce de şeydi.
Everyone gets a 2% discount.
Nonni'ydi.
E oğlum zaten sevgilisi mi?
Takım arkadaşının karısıydı bana.
Evet abi, bir kere sen birinden çalarsan o karı öyle işte.
Yani o kadar bu karı bu kadar ilişkisi sen onu niye çıkıyorsun abi?
Everything's for sale.
Abi evet, karı bunu bıraktıysa, yani eski takım arkadaşını bıraktıysa onu niye bırakmasın? Bunu düşünmeliydi. Ama işte böyle dallayarak Galatasaray'dakiler biraz FETÖ'cü olduğu için ondan o.
Everyone gets a 2% discount. I can't take it anymore!
Ya bu Korelileri de ben sikeceğim.
Ooh, 5% discount on selected items.
Kore. Arap
Arap pas falan bize ters.
Arap. Süper şans.
Hiper şarjı ne boka yarıyor?
Bilmiyorum valla.
Ay orospu çocuğu.
Abi
Lan bas bas.
Victory!
Ben de.
Reklam önüne. Bir şey yap.
Ne çıksın, benimki mi çıksın ha?
Evet.
Annem yazıyor ya, of ya.
Oğlum nereye gitti?
Oğlum nereye gittin?
Oğlum yine aşağıda 31 mi çekti?
Oğlum yine götüne sopa mı sokuyor? Ya şifre doğru. Ya annem önemli değilmiş arkadaşlar.
You try. You time for trouble. Turn it up to 11.
Aa. Abi GG yazdım diye bir oyundan banlandım.
<laughs> Everything is fine.
Evet, GG yazdım, beni banladılar.
Only a minor setback.
Ben Roblox'ta üzerime Niga yazmaya çalıştım.
Only the best deals.
Olmadı.
Ne?
Bak. Şimdi bir kostümde şey var.
You know, just take it up with my accountant.
NI yazıyor kollarında.
He biliyorum.
Onu ben satın aldım ama yapamadım bir şekilde. Bilemiyorum. Telefon amını o kadar kasıyordu ki. Avatar bölümünde.
Don't touch the merchandise.
Ya bu piçin taretini kırır mısınız? Kırır. Soktum. Soku. Sokucu tayfa. Girici tayfa.
Tell the bank I'm busy.
Ama bayağı tek ataklarından.
Everything's for sale.
Hadi be. Geliyor sık sık sık.
No
Ay ananı senin.
Öyle. Adam Ne lan?
Dyna'ya ben dayayacağım şimdi ama ya.
Oh, you caused me a sale!
Piç! Ya Jesse!
Everyone gets a 2% discount!
Neyse annen
O şövalye kıyafetini çıkartırsan çatır çatır sikiyor.
Sakin ol adamım.
Aynen kanka. Oyun karakterine resmen sulandım.
Turn it up to
Rushlayın şu piçlere ya.
Where will I put my friend?
Aa.
11! Ding, ding, ding!
Siktirin gidin amına koduklarım. Bunlar işte Kürtler arkadaşlar.
I'll be right with you.
Böyle geliyorlar.
Oh, yeah, just keep buying.
Gavat'ın evladı.
That's coming out of your paycheck!
Sikeceğim aldım şu tarete. Döşe döşe döşe. Döşüyoruz döşüyoruz döşüyoruz. Bize de döşüyorlar. Hadi.
I'll be right with you.
İyi döşedi. Arda Şaksız son mermiyi attı. Helalinho kralinho diyorum.
Yok
7'ye 4 yıldız oyuncuyum bu arada. Ve son bir maçım var ve annem beni çağırıyor.
Don't mess with the boy!
Bu çağrılarını cevapsız bırakamam.
Ne oluyor lan oluyor? Çok yarakcan bir ha. Tabii sen bakmıyorsun ki amına koyayım. <laughs> Bir çar alıyorsun geçiyorsun.
Ben bir dakika bir şeye bakıyorum.
Sıkılıyorsun böyle farklı bir çar geçiyorsun.
Ben 2 dakika bir şeye bakıyorum. Çok önemli bir olayım bakıyorum.
Evet Poco. Abi Poco kadar taşak çar var mı ya?
Vay. Ya bu kız da bunu mu yapmış ya?
4G'ymiş lan bu.
Bu videosunu hiç izlemedim.
Tüh.
İleride nasip olur inşallah.
Cooking up some carnage.
Feel the power of music.
Sıkma ananı sikerim seni.
Şeli.
Hey, Pluto.
Ya amına kodumun çocuğu, mermim yok. Şu korsan şeyleri bir ara daha geldi, aldın mı onu? Yok. Hayır oğlum, bir ara yeni geldi ya. Ay ben bunu Griff sandım ya. Ultiyi boşa salladım ya. Bu yakından sikiyor mu?
Cremation station.
Aldım da sikerim.
Hey, Naya, hey,
Tabii tabii.
Vay, same thing dostum. 3'e 0 61 Trabzon. Gümüş 1.
Silver 1.
Total domination.
Ve şu ödülü de açalım. Ne çıkacak? Senin ben amına koyayım. Neyse arkadaşlar, yorucu bir günün ardından görüşmek üzere. Bay bay.